Mustafa'nın Manisa Sarayı'ndaki gül bahçesinde düşmesini hatırlıyor musun? Nasıl günlerce gül dikenlerini ayıklamıştık orasından burasından.
<laughs> Mustafa gelince yine Manisa'ya gidersiniz. Eski günleri yad edersiniz. <laughs>
Hünkârımızın da bir zamanlar Manisa'da olduğunu unutma Hürrem. Şehzade olarak oradan tahta çıkmıştır. Manisa en mühim sancaktır.
Hünkârımız bu lafları duymasın. Tahtında gözünüz olduğunu düşünür sonra.
Neden gelmedi hala?
Hürrem Sultan bir şey yapmış olmasın?
Saraydan atmışlardır belki de.
Yazık kıza.
Niye toplandınız gene? Yatın hadi.
Yahu sizden hiç huzur yok mu? Hı?
Lalezar Hatun'u götürdüler ağam.
Kim götürdü?
Fidan Hatun. Hürrem Sultan çağırmış. Gitti. Ama ses seda yok.
Başka ne dedi sana?
Hiç. Sultanıma sorayım deyince kızdı. Tamam ben çağırırım deyip çıktı.
Hürrem Sultan çağırsa ben bilirdim. Kesin bir şey karıştırıyor bu hatun. Lalezar Hatun. Allah'ım yarabbim. Kim yaptı sana bunu? Eyvahlar olsun. Ağalar, kalfalar çabuk hekim çağırın çabuk. Ah yavrum ah.
Hadi siz yatın ben bakarım.
Lalezar Hatun dönmeden yatmayız.
Hep sen kızıştırıyorsun ortalığı. Vallahi canını yakarım senin.
Aç, aç, aç. Dikkat et, dikkat. Hekim çağırın çabuk.
Ne oldu buna?
Koridorda buldum. Dilini kesmişler zavallının.
Ne yaptılar sana? Hürrem Sultan yaptırdı bunu.
Sultanım, çok kötü bir olay oldu.
Ne oldu söyle çabuk.
Cariyelerden Lalezar Hatun kanlar içinde bulmuşlar. Biri dilini kesmiş.
Kim yapar böyle bir şeyi?
Nerede şimdi?
Taşlıkta hekimler müdahale ediyor sultanım.
Nedir durumu?
Sultanım, bir hayli kan kaybetmiş. Derhal şifahaneye götürmek lazım.
Ne lazımsa yapın.
Hangi yüzle geliyor buraya? Kızın dilini kestirmiş.
Ne diyorsun sen? Haddini bil.
Bağışlayın sultan. Lakin sabrımız bitti. Herkes şahit. Fidan Hatun geldi. Hürrem Sultan çağırıyor diye götürdüler. Bir geldi ki bu halde.
Ben kimseye çağırmadım.
Evet, hepimiz şahidiz. Hepimiz gördük. Bir tek bu değil ki. Hürrem Sultan azarlamıştır Lalezar Hatun'u. Dilini koparacağım diye bağırdı. Hepimiz duyduk.
Sen kimden aldın bu cüreti? Kim emir verdi böyle konuşman için?
Hiç kimse. Olan biten her şey ortada. Siz yaptınız. Evet. Evet. Şahidiz.
Yeter! Kes sesini. Derhal kendinize gelin. Karşınızda Sultan Süleyman'ın nikahlı karısı var. Şehzade annesi var. Kimin haddine düşmüş böyle konuşmak? Hepinizi asarım haremden. Fidan Hatun'u çağırın çabuk.
Kim bu saygısız?
Validem.
Senden başka kim alabilir ki zaten?
Beni böyle oyunlarla mı yeneceksiniz validem?
Neden bahsediyorsun sen?
Siz gayet iyi biliyorsunuz. Bütün haremi bana düşman ediyorsunuz.
Sultanım Fidan'ı getirdim.
Lalezar Hatun'u sen mi çağırdın?
Alakası yok sultanım. Ben kimseyi çağırmadım.
Nasıl çağırmadın? Herkes şahit.
Evet. Zorla götürdü. Yanımızdan geldin aldı. Yanımızdan almadı. Hürrem Sultan çağırıyor demedi mi?
Hürrem Sultan çağırıyor dedi.
Hepimiz şahidiz. O çağırdı.
Ben bir şey yapmadım Hürrem. Haremi ikiye bölen sensin. Parayla, hediyelerle göz boyamanın sonu bu.
Validem, dili kesilen cariyeyi Fidan'ın çağırdığı tespit edildi.
Ne demen söylendi sana? Bu emir ben mi verdim sana? Bunu mu itiraf edeceksin şimdi? Validem aklınızda ne var? Beni onlara mı öldürteceksiniz? Kurtların önüne mi atacaksınız?
Daha fazla konuşmak istemiyorum. Lütfen çıkın.
Galiba unuttunuz. Ben size bir hatırlatayım. Hünkârımız giderken beni size emanet etti. Oğlunuzun emanetine ihanet mi edeceksiniz?
Validem.
Verin bunun cezasını.
Sultanım.
Sen hiç konuşma Gülah. Bu mu senin bulduğun cariyeler? Hani bana ölümüne bağlıydı hepsi?
Kanına girmişler sultanım. Evvela Fidan Nora'yla konuşmuş. Nora'ya yaptırtmak istemiş. Nora kabul etmemiş. Geldi söyledi bana. Engel olmaya çalıştım lakin yetişemedim.
Büyük bela atlattık.
Rahat olun sultanım. Bu ithamlarla size zarar veremezler.
Gülah hala anlamadın mı? Niyetler başka. Tüm bu oyunları beni öldürmek için oynuyorlar. Bana karşı dolduruyorlar herkesi.